Heyecanlı bir günde buluştuk. Yine yolun başındayken de Y K S'nin ilk oturumu geride kaldı. Hadi geçmiş olsun, darısı yarına. Ha gayret arkadaşlar, bir gün kaldı. Şimdi bugün sınav nasıl geçmiş olursa olsun öncelikle şunu hatırlatarak başlayayım. Gerçekten zoru başardınız. Ee, Türkiye gündemi malumunuz sizi zorladı epeyce. Eğitimde pek çok değişiklik oldu. Hepsine adapte olarak şu güne gelerek, şu sınava girerek zaten başardınız. Ve moraliniz biraz bozuk çıktıysanız da E yani geçmişte kaldı artık değil mi? Y K S'nin ilk oturumu bitti. Yarın için motivasyonunuzu düşürmeye gerek yok. E böyle derin bir nefes alacağız. Sabırla, sükunetle yarına doğru adım adım gideceğiz. Biz bugün programda ne yapacağız? Programımızda sınavın değerlendirmesini yapacağız. Sıcağı sıcağına az önce Adil Hoca geldi ve dedi ki Görkem arkadaşlar tarihte çok zorlanmışlar. Genel anlamda beklediğimiz gibiydi sınav. T Y T'de. E, e, matematik geçen seneki gibiydi. Müfredata gayet uygundu ama tarihte bir hayli zorlanmış güzel arkadaşlarım. Hadi buyurunuz sınav değerlendirmesiyle başlayalım. Ama şunu da ekleyeyim. Ben bile bu kadar heyecanlıysam aileleri düşünemiyorum, çocukları düşünemiyorum. Geçmiş olsun gerçekten hepinize. on beş yıldır eğitim programları hazırlayıp sunuyorum efendim. Şimdi siz giriyorsunuz sınava bir kere. Hadi olmadı seneye tekrar gireceksiniz. E olmadı bir daha girersiniz. Belki bu maksimum iki üç olur. Ben on beş senedir Y K S heyecanını yaşıyorum. Dün gece inanır mısınız gözüme uyku girmedi. Dolayısıyla sizinle bu heyecanı yolun başındayken de adım adım paylaşmaya devam ediyoruz. Buyurunuz, sınav değerlendirmesiyle programımız devam ediyor. yüz yıl önce imkansızlıklar içinde kurulan Cumhuriyet. Öncelik o günde eğitimdi, bugün de. Özgürlükçü, yenilikçi, katılımcı bir nesil hayali gerçekleşebildi mi? Uzaktan ve hibrit modeller, sınıflara sığmayan yeni nesil anlayışlar. Eğitim dünyasının tüm boyutlarını Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yolun başındaykenle tartışıyor, soruyor, yanıtlıyoruz. Uğur Okulları Genel Müdür Yardımcısı Sayın Adil Kurt bizimle birlikte. Hoş geldiniz Adil Hocam.
Hoş bulduk.
Heyecanlı bir günde birlikteyiz.
Evet.
Ee, geçen haftalarda konuştuk. Dedik ki son bir hafta önemli. Dedik ki son günler önemli. İşte o gün geldi çattı. Bugün sınavdan çıktılar. Genel anlamda sınav nasıl geçmiş ve ilk mesajınız gençlere ne olur?
Öncelikle adaylarımıza geçmiş olsun. Yani bir e, birinci bölüm geçti. Şimdi esas yüzde altmış etkili olan A Y T'ye yarın bugünden itibaren kendilerini hazırlamaları gerekiyor.
Yine bilindik haberlerde geç kalmalar, son dakika gidip kimlik unutmalar gibi yine yaşıyoruz. Ne kadar söylesek bile e, adaylarımızın bazıları bunu dikkate almıyor.
Evet. kırk beş dakika dediniz siz geçen hafta programda.
Evet, aynen kırk beş dakika. Evet.
Ben on beş dakika dedim, siz bir dakika bir dakika kırk beş dakika dediniz.
Aynen öyle.
Bugün beş dakika geçirdiği için güzel bir arkadaşımız dedi ki beş dakika için bir senelik emeğim gitti dedi.
Bir dakikayla kaçıran da olmuş.
Ona da geçmiş olsun diyelim bu vesileyle.
Dolayısıyla e, geçmiş olsun ama bu bir disiplindir, hayat disiplinidir. Sınava gitmek de disiplindir. Zaten biz eğitimde öğrencilerimize bir hayat disiplini veriyoruz. Her şeyin bir disiplini ve düzeni olmalıdır ki iş hayatına atıldığı zaman da o disiplinle hareket etmelidir. E, bu bugünkü sınav hakkında öğrencilerimiz farklı farklı söylemlerde bulunuyorlar.
Hmm.
Kimin için Türkçe zor, bazıları için tarih çok zor, bazıları için e, fen zor, farklı farklı mesajlar geliyor. Esas öğrencilere cevap anahtarına baktıkları zaman ortaya çıkacaktır bu hangi derste zor olduğunu.
Tabii.
Örneğin Türkçe dersini kolay diyen bir öğrenci paragraftaki çeldiriciyi belki o çeldiriciye takıldı, doğru yaptığını biliyor.
Hmm.
Dolayısıyla şu anda çok fazla yorum yapmak çok doğru değil ama ders bazında sırasıyla gitmek istersem,
Öyle yapalım. Yani mesela paragraf dediniz, Türkçeden izninizle başlamak isterim.
evet,
Ee, paragraflar uzundu diyen var.
evet,
Ee, biraz böyle okuduğunu çok iyi anlamak gerekiyordu diyen var.
evet.
Ee, dolayısıyla genel anlamda Türkçe nasıldır? Ne diyelim?
Ee, Genel anlamda geçen sene olduğu gibi bu sene de yedi sekiz tane dil bilgisi kuralları ve e, bu doğru okumayı ve okuduğunu yani yorumlama, paragraf yorumlama ve cümlede anlam, kelimede anlam kısmı çok önemli.
Hmm.
Paragraftaki önemli olan noktalardan bir tanesi şu, şıklarda birçok kazanımı sorgulamışlar. Yani bir soruda bir kazanım değil, birkaç kazanımı sorgulayarak paragraf sorusuna cevap vermesi gerekiyor.
Bir örnek versenize, nasıl birkaç kazanım, neye bakmışlar mesela? Dikkati de ölçmüş aynı zamanda gibi mi?
Yani bir öğrenciye dikkat ölçüyor, yorumlamada neyi sorguladığını, burada neyi, hangi sonuca gitmek gerektiğini sorguluyor.
Hmm.
Bunun da altyapısı sadece şöyle olabilir. dokuzuncu sınıftan itibaren öğrenci kitap okumalı. Ben yıllardır aynı şeyi söylerim.
Evet, söylüyorsunuz.
Ben matematikçiyim ama hep derim ki kitap okumalı.
Çok okusun, çok okusun, kitap okusun.
Çünkü kitap okuduğu zaman kitapların içerisinde konular birbiriyle bir roman okuduğu zaman parçadan parçaya geçiliyor ve o yorum yapılabiliyor.
Tabii.
Eğer öğrenci eleştirel kitapları ve her farklı farklı kitapları okuduysa bu sorular karşısında sadece paragraf konusunda e, yorum yaparken daha iyi yorum yapabilir.
Son bir senede de kazanılacak bir şey değil bu. Adım adım olması daha kıymetli.
E, elbette ki ama e, on birinci sınıftaki öğrencilerimiz yazın bol miktarda kitap okumalı.
Evet. E şimdi bir de yaz tatilindeyiz. Evet, onlara da öneri niteliğinde olsun.
Aynen öyle. Bir öğrenci bana çıkışta şunu söyledi. Hocam dedi, söylediğiniz gibi dedi, ilk on beş dakikada üçüncü ve dördüncü Türkçe sorusuna takıldım.
Ve zorlandım ve cebelleştim, aklıma siz geldiniz ve atladım.
Atladım, geçtim.
Sonra geri döndüğümde çok basit yaptım dedi. Yani e, yarınki sınavda da bir nokta böyle e, bu şekilde sorularla karşılaşacaklar. Türkçe için temel konu öğrenci dokuzdan itibaren müfredatta ne varsa, öğretmenler neyi, hangi konuda, nerede kitap okuması gerektiriyor ise onu okumalı, araştırmalı, okumalı.
Tamam. Hı hı. Matematik.
Sosyal bilimlere gelince, sosyal bilimlerde sırasıyla, sınavın sırasıyla önce tarihten başlayalım.
Ha, sosyal bilimler doğru. Tarihten başlayın ne olur. Niye tarih zor diyor bu arkadaşlar?
Tarih aslında geçmiş yıllarda kolay soruyorlardı.
Evet, hiç geçen sene yoktu öyle bir şey.
Geçen seneye göre zor olduğu söyleniyor. Özellikle iki tane soru çok zor. Kronoloji hesaplaması, tarihteki zamanda hangi zamanda ne yapıldığını çocuk o, sadece okuyup yorumlayarak gidemez.
Hmm.
Belki soru içerisinde düşünerek geri dönüp bakabilir ama tarih dersini sadece ezberleyerek değil, gerekirse tarihi romanları okuyarak, o altyapıyı hangi zamanda, e, inkılap tarihinde bir soru sormuşlar, çok detaylı açıklayamadılar ama o zamanı ayarlayamadım diyor.
Hmm.
Çocuklara zor gelen nokta burası.
Hmm.
E, coğrafyada e, genellikle harita okuma ve alışılmış sorular, coğrafya e, geçmiş yıllara göre daha e, standart sorular sorulmakta. Ama felsefe dersinde öğrenci felsefenin deki bilim adamların düşüncelerini bilmeli. Yani kendi kafasına göre yorumlayarak sonuca gidebilir ama felsefe dersini ders olarak okumayan bir kimsenin felsefede doğru sonuca gittiğini zanneder.
Hmm.
Çeldiriciye takılabilir.
Yani bilgiden öte aslında yani bilgi gerekiyor diyorsunuz ki yorumdan öte bilgi de gerekiyordu orada yani.
Tabii tabii. Yani bir matematik öğretmenini bu sınava sokun, düşüncesi çok iyidir ama orada tam yapamayabilir.
Ha. Anladım.
Eğer bilgi yoksa o niye yapamıyor, o felsefi düşünemiyor mu?
Tabii, tabii.
Mutlaka öğrencilerimiz okullarda bilgileri tane tane öğrenmeli ve ona göre gitmeli. Din kültüründe geçen sene bir iki soru sordu, bu sene fazla bir soru yok. Bir iki tane bilgi gerektiren ama yorum gerektiren sorular.
Aynen. Sorularda. Şimdi Türkçe ve sosyal bilimleri yorumladık. Matematik geçmiş yılda çıkan sorulara benzer gibiydi deniyor.
Evet.
Ee, nasıl açıklarız? Yani mesela geometri nasıldı? Beklenen oranda mıydı? Böyle bizi şaşırtan konular karşımıza çıktı mı? Bunu hiç beklemiyorduk bu konuyu. Var mı öyle şeyler?
iki bin on sekizden itibaren e, matematik sorularında farklı bir yere gidildi. iki bin yirmi birde çok zor sordular. Geçen sene soruları kolaylaştırdılar.
Hmm.
Biz grafikleri inceliyoruz.
Hı hı.
Hangi yıllarda hangi soruları nasıl sordu ve grafikler yukarı doğru çıkıyor. Biz geçen seneye göre baktığımızda matematik soruları geçen yılın sorularına benzer.
Evet.
Daha çok bilgi, e, şey, e, hikaye e, ile değil de matematiksel modelleme yaparak, işlem yaparak, yani dokuzuncu sınıfta mantık konusundan, küme konusundan, fonksiyon konusundan, bu konulardan da her konudan sorulmuş, olasılık konusundan, yani her konuya soru dağıtılmış.
Hı hı. Evet.
Ee, ama özellikle matematik sorusunda soru çözerken öğrenci matematiği matematiksel olarak A Y T çalışacak, onun kalıntısıyla T Y T'yi yapabilir. T Y T'ye ayrıca çalışılmaz. T Y T Doğru kutup hızlı işlem yapma üzerine tasarlanmıştır. Geometride farklı bir açılma girdi. Son yıllarda yaptığı için öğrencilerimiz bu açılma çok biraz daha güncel hayata, katlamalara doğru gidilmiş.
Hmm.
Öğrencilerimiz bunu biliyor. Bir küp, küpün ilgili bir hayal kurma, modelleme sorusu vardır. Belki o belirleyici bir şey olabilir.
Belki orada takılmışlardır.
Fen bilgisinde ise fen, fen bilimlerinde önce fizikten başlayalım.
Evet, fen bilimleri, fizik, biyoloji, kimya nasıl geçti? Tamam.
Fizik son yıllarda Ee, sorular belli bir standarta oturdu. Özellikle birkaç tane soru e, biraz güncel hayata bağlı ama fizik bilgisine altyapısıyla güncel hayatı birleştirerek işlem gerektirmeyen dokuz onuncu sınıfın konularından sorulduğu için e, zaten sadece e, Türkçe ve tarih e, tüm sınıflardan sorulabiliyor.
Hmm.
Felsefe dokuz ondan e, on on birden soruluyor.
Tamam.
Fizik de dokuz onun konularını sorduğu için e, fizik dersini dokuz onda sağlıklı geçiren eşit ağırlık öğrencisi bile yapabileceği sorular vardır.
Hı hı.
Kimya soruları standart, her sene aynı standartta sorulan ve e, kimyada şöyle e, T Y T kimyası dokuz onun çok temel bilgileri doğru yorumlaması o anda şıklar üzerinde çeldiriciye takılmaması gerekiyor. Biyolojide de bu şekilde aynı formatta devam etmektedir. Biyoloji ile e, kimya aynı düzende, e, fizik belki bir tık geçen seneye göre biraz daha zor sorularla karşılaşabilir.
Hmm.
Ama öğrencilerimiz bütünsel baktığımız zaman e, kolay bir sınav. Yani iki bin yirmi birde ben çok zor bir sınav demiştim. Geçen seneki sınav bir yıl önceye göre çok iyi bir sınav demiştim.
Bu da geçen seneye göre daha kolaydı diyebilir miyiz?
Öğrenciden anladığımız
Geçen senenin devamı niteliğinde bir kolaylık diyebilir miyiz?
anladığımız kadarıyla bu şekilde. Yani e, T Y T bu şekilde.
Evet, evet.
Yarın ne olacağını bilmiyoruz.
Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Peki şimdi fen bilimleri pek şaşırtmamış. Görünen o ki tarih vurgusu yaptık programın başında.
Evet.
Biraz tarih şaşırtmış arkadaşları. Onun dışında başka yorumlamadığımız alan yok gibi görünüyor. İsterseniz yarına değinelim.
Evet.
Şimdi evet, geride kaldı. Ne dedik? Biraz canı sıkkın da çıkmış olabilir. Ya daha iyi hazırlanmıştım.
Evet.
E şimdi bunun mod düşüklüğüyle yarına girmeye gerek yok. Biraz sabırla, değil mi?
Aynen öyle.
E, motivasyon düşürmeden devam edecek.
Ee, zamanı geri alamazlar.
Evet, zaman geri alamıyoruz.
Mümkün değil.
Evet.
Bu yarını düşünmek zorundalar. Bugün de mümkün olduğu kadar sınavda tartışmasınlar. Benimle hangi cevaba da bakmasınlar. Artık o kapandı.
Hmm.
Yarın için öğrenci heyecanlı olmayacaktır. Bunun altını çizeyim. Yani bugün heyecanlı yaşadı.
Gördü, en azından bir girizgah yapıldı yani. Bugün attı onu.
Ama yarın öğrenciye on birinci sınıfın, özellikle on ikinci sınıfın birinci dönemden yoğunluklu soru gelecektir.
Hmm.
Dolayısıyla öğrenci dokuz onda altyapıyı oluşturdu. on birinci sınıfta da temel bilgileri aldıysa ki dokuz onda bu öğrencilerimiz pandemi yaşadı. Ben dokuz onuncu sınıf konuları T Y T olduğu için çok zor bir sınav olursa öğrenciler çok Moralleri bozulur diye düşündüm ama öyle olmadı.
Öyle bir şey olmadı.
Çünkü dokuz onda bu çocuklar altyapıyı çok iyi alamadı ama on bir on ikide okulda eğitim gördü.
Hı. Doğru.
O bilgiler doğrultusunda bir sınav olacaktır. Öğrenciler eğer dokuz, on bir ve on ikinci sınıfta okula gidip dersi derste öğrendiyse, bir trigonometri dersini sınıfta yazarak, çizerek, gerçekten o dilin adıyla, bir fizik dersini fizik dili adıyla, kimya dersini kimya dili adıyla çalışarak, yazarak öğrendiyse yarınki sınavda ne öğrendiyse onu yapacaktır.
Evet. Tamam, korkmasın yani o anlamda.
Özellikle bu sınavın oranı, bugünkü sınavın yüzde kırktır. yüzde altmış çok önemli olan yarınki sınavdır.
Yarındır.
Dolayısıyla öğrencilerimiz bugünkü sınav istedikleri gibi geçmese bile yarınki sınava tam konsantre olarak girdiğinde daha iyi sonuç, daha iyi bir sonuçta ikisinin birleşimi alınacaktır. Sonuca gidebilirler.
Adil Hocam dediniz ya artık bugün böyle ne yaptım, ne ettin muhasebesi yapmasın bugüne dair. Hatta konuşmamaya çalışsın. Evde de şu muhabbet çok dönmesin değil mi?
Aynen.
Şimdi kaç net yaptın, kaç soru çözdün, nerede boşun var. Şimdi bazen aileler çok da takip ediyor. Aileler de bu konuşmayı yapacaklarsa, duramıyorlarsa dahi bir gün daha beklesinler.
Aynen öyle.
<laughs> Yani bir gün daha sabredin.
Çünkü, çünkü bugünü tartışmak yarın için bir şey getirmiyor.
Bir fayda sağlamayacak.
Esas önemli olan yarın için öğrenci bugün daha sakin geçirmeli, öğrendiklerini bildirmeli. Yarınki sınavda da aynı şeyi söylüyorum. İlk karşılaştığında, örneğin iki bin yirmi matematik sınavı çok zordu. Geçen sene kolaydı. Bir sınavın kolay ya da zor olması bir çocuğun girmesini etkilemez.
Hmm.
Sıralama sınavıdır.
Doğru. Zorsa herkese zor.
Sıralama sınavı olduğu için bu sıralama sınavında öğrenci hangi e, sıradaysa oraya girecek.
Doğru.
Şimdi okullarımızda biz kurslarda öğrenciye ölçme, değerlendirme, geliştirme yapıyor. Burayı çok iyi anlamaları lazım.
Hmm.
Artık ülkemizde ölçme, değerlendirme, geliştirmenin ne olduğu bilinmeli. Ölçme, değerlendirme, geliştirmede öğrenciye yirmi defa sınav yapılır, yirmi dört defa sınav yapılır ama bu sınava benzemez.
Ama bir ölçelim, anlayalım eksiğini.
Her konuyu sorar.
Tabii.
Eksiğini tamamlaması için bazı sınavda fiziği çok zor sorulur. Bazen kimya zor olur ama standart ortalaması olur ve bu yarınki sınav yapıldıktan sonra e, sonuçta bir puan alır.
Hmm.
Puan aldıktan sonra artık yarından sonra da artık e, tercihleri, okulları, üniversiteleri düşünmeye başlayacaklardır.
Aşamasına geçecek. Şimdi son dakikalar. Ee, biz bu ekrandan çokça sınav taktiği verdik ama hala verebiliriz. Yani hala yarın için biraz önce ailelere seslendik.
Tabii ki.
Sabırlı ol dedik, sakin kalmaya devam et. Bugün sınavı konuşma dedik. Sınav anı için son uyarılarınız ne olur?
Son uyarım şu. Eğer eşit ağırlık öğrencisi ise Türkçeden gerçek sınavda başlıyor ise Türkçeden başlasın.
Hmm.
Önce o testi yapsın. Matematiğe büyük bir zamanı kalsın. üç saatlik bir zamanı var. O zamanı mutlaka başından sonuna kadar kullansın. Ve sonunda son on beş dakikada mutlaka ilk on beş dakikada okuduğu soruyu tekrar çözsün. Görecek, orada belki yaptığı bir hatayı tekrar görecek. Sayısal öğrenci ise, sayısal öğrenci eğer bu öğrenci denemelerde, diyorum ölçme, değerlendirme, geliştirmelerde fenden başlayarak e, gidebiliyor ise fenden başlasın.
Tamam.
Fenden de fizik, kimya, biyoloji diye ayırmasın. Baştan başlasın. Fiziği aramasın, kimyayı aramasın. Matematikten başlıyorsa, orada başarılıysa ondan başlasın. Sayısal e, derslerinde zaman sorunu çok olmayacaktır. Çünkü e, çok uzun paragraflar olmayacaktır. Çok uzun belki işlemler olmayacaktır. Cebirsel işlemler yapılacaktır. Öğrencilerimizde şöyle bir e, yanlışlık var. Yazmıyorlar, kafadan yapıyorlar. A Y T'yi akıldan yapamazsınız. A Y T'yi tane tane yazmadığınız takdirde not alana altını çize çize olumlu olumsuz değildir ya da söylenebilir ya da söylenemez.
Aa, ne güzel uyarı. Not ala ala. Hmm.
Matematikte güzel bir kural vardır. Bir şeyin yanlış olması için bir tane yanlış yeterlidir. Bir şeyin doğru olması için tüm değerleri doğru olması gerekir. Birkaç tane doğru tümünü doğru yapmaz. Hangisi doğrudur, kesinlikle doğrudur kavramları çok iyi düşünmeli. Sınav sırasında eğer bir soruyu çözemediyse işlemi tekrar tekrar boşluklar var. Orada adım adım yapmalı. Fizik, kimya, biyoloji derslerinde işlem gerekir.
Hmm.
T Y T gibi değildir ve mutlaka e, Türkçe, e, tarih, coğrafya, felsefe dersleri var.
Tamam.
Sosyal iki testimiz var. O testlerin hepsinin içerisinde gerçekten bilgi gerektirir.
Hmm.
E, öğleden sonra saat üç buçuktaki yabancı dil sınavına da ona giren öğrencilerimiz de e, bugünkü T Y T'den aldığı sonuca göre yabancı dile girecektir. Ben son şunu söylemek istiyorum.
Son bir cümle alayım.
on birinci sınıf öğrenciler şunu söylemek istiyorum. Bugünkü sınavda kimler daha avantajlı?
Hı hı.
Eğer sayısal öğrenci, sayısal tarih, coğrafya, felsefe sorularını çözdüyse, eşit ağırlık öğrenci fen sorusunu çözdüyse daha avantajlı.
Hmm.
Öğrencim diyor ki ben otuz beş tane matematik yaptım ama on tane de fen yaptım.
Seni avantajlı kılacak olan farklı alanda yaptıkların.
Aslında kırk beş matematik yaptım diyor. Dolayısıyla bu on bir, dokuz, on, on birdeki öğrencilerimiz bu programı izlerse, aileler izlerse bunlar çok önemli.
Tamam. Gözlemlesinler şimdiden, ders çıkarsınlar.
Ders ayırmadan çalışmalarında fayda vardır.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Uğur Okulları Genel Müdür Yardımcısı Adil Kurt'la Y K S değerlendirmesi yaptık birinci oturumu. Ee, yarın da tabii heyecan devam edecek. Yarını da yorumlayacağız ayrıca programımızda. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından üniversite hayatına adım atacağız.